Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn emma ba'd. Allah-u Teala hamdü senalar olsun ki bizleri mümin ana babadan dünyaya getirdi ve Müslüman olarak kıldı. Bu herhalde nimetlerin en büyüğüdür. Allah-u Teala o nimeti muhafaza eden kullarından eylesin. Bugün inşallah Allah nasip ederse bu tesettür mevzusundan biraz daha bahsetmeyi düşünüyorum. Bilindiği gibi geçen hutbede Diyanet İşleri Başkanlığı işte zina haramdır deyince bu defa yer yerinden oynadı. Ne yazık ki ülkemizde bir yapı var ki fikir ayrılıkları insanları belli yere taşıyor. Dolayısıyla bir e, fikir yapısı edinmişse, karşı taraftaki insan onu doğru da söylese onu kabullenmiyor, hemen eleştirme yoluna gidiyor. Düşünün, bir insan sahtekarlık yapsa, bir insan hırsızlık yapsa, bir insan adam öldürse, bir insan e, taşkınlık yapsa, onun e, düşüncesinde olan insanlar hemen şöyle diyebiliyorlar: işte ben e, falanca kimsenin arkasındayım, ben onu destekliyorum. Ama yapılan fiil olumlu bir şey değil, olumsuz bir şey, kötü bir şey. Öyle değil mi? Dolayısıyla insan bunu tasvip etmemesi lazım. Ama benim adamım yanlış da yapsa benim adamım, adaletsizlik yapsa da benim adamım. Bu kim için olursa olsun, yani sadece illa şu görüş bu görüş sahibi için söylemiyoruz bunu. Aslında bizler insan olarak iki şey üzerinde durmamız gerekiyor. Bütün insanlar olarak. Nedir o? Kanıtlı bilgi, sağlam bilgi ve bir de faydalı olan şey. Şimdi zinanın yasak olmasıyla alakalı, haram olmasıyla alakalı o ifadeye işte hemen tar- tarizler yapılıyor, taarruzlar yapılıyor. Siz nasıl bunu söylersiniz? Yani niye zina yasak oluyor? Dinde niye zina yasak gibi böyle hemen o tarafa doğru çekiyorlar. Bazıları da dini eleştiremiyor da diyor ki işte siz başka bir şey düşünmüyor musunuz? Yani hep illa cinsellik mi düşünmeniz lazım? Başka bir şey düşünemiyor musunuz diye eleştiri yapabiliyor. Ama netice itibariyle Diyanet'teki hutbe Müslümanlara sunulmuş bir hutbedir. Orada gelen Müslümanlara anlatılıyor bu. Ve anlatılan şey tamamen Kur'an ve sünnette e, tabiri caizse çerçeveleri belirlenmiş bir konu.
E orada o konuşulması gerekiyor. Dinin bütün vecibeleri konuşulması gerekiyor. Ki zaten hutbelerde, her hutbede de aynı şey okunmuyor. Bir gün bir başka bir mesele, başka bir başka başka bir gün başka bir mesele okunuyor. Dolayısıyla her cuma aynı şeyler söylenmiyor. Bu yaklaşan zaman içerisinde gerçekten de aslında güzel bir hutbeydi. Neden? Şu anda ciddi manada toplumda bir bozulma var. Ve halk olarak, millet olarak, onu da bırak insanlık olarak gitgide geriye gitmeye başladık. Artık insanlar değerlerine, kurallarla yaşarlar fakat biz bu kuralları yıkmak istiyoruz toplum olarak. Hiçbir kural olmasın. Evli, evlilik olmasın. Anne babaya saygı saygı olmasın. Küçüklere sevgi sevgi olmasın. Herkes eşit olsun. Küçüğü, büyüğü, erkeği, kadını, bunların hepsi aynı kategoride değerlendirilsin. Böyle bir şey yok ki. Bu fıtrata, bu yaratılışa aykırı bir şey. Allah-u Teala herkesi farklı farklı yaratmış. Bir erkeğin duyguları başka, kadının, kadının duygusu başka. Erkeğin kadına karşı olan sevgisi başka, kadının erkeğe olan sevgisi başka. İn, hayatta insanlar hep birbirleriyle farklı bir iletişim içerisindeler. Dolayısıyla bir anne ile baba, bir evlatla anne baba, bunların arasındaki münasebet farklı. Bir insan herkese farklı bir muameleyle muamele eder. Birisi küçükse ona sevgi duyar, birisi büyükse ona saygı duyar. Bunlar olması gereken şeyler. İnsanlar içerisindeki o hiyerarşik e, yapı dediğimiz her yerde vardır. Yani her ne kadar insanlar bunu dilleriyle kabul etmeseler de, yok ben bunu kabul etmiyorum dese de normal hayatta sen bunu yapıyorsun. Sen ne diyorsun? İşte gazetecileri tutuklayamazlar, şöyle yapamazlar, böyle yapamazlar. Peki bir işçiyi tutuklayabilirler mi? Tutuklayabilirler. Onu savunan kim? Yok. Sen gazeteciyi savunuyorsun. Onu savunan kim? Diyelim ki bir halk, bir tane bir adam bir hırsızlık yapmış, bir tane çakı çalmış, bir tane ekmek çalmış, bir tane çikolata çalmış. Bunun cezası verilmeli mi? Verilmeli. E peki gazeteci aynı şeyi yapsa, yok gazeteciler tutuklayamazsın, susturamazsın. Ama hata neyse, e, kimden geliyorsa gelsin, bu ne olması lazım? Doğru bir şekilde analiz edilmesi lazım. E, her şey değerlere, kurallara göre tertip edilmesi lazım. Şimdi günümüzdeki meseleden bir tanesi de özellikle bu zina meselesi. Bakın şu, şu aralar e, bazı istatistikler e, şeyleri inceliyorum. E, konuları inceliyorum. Geçmişten de incelemiş olduğum, araştırmış olduğum konular var. Mesela e, şu anda Türkiye'deki e, çocuk sayısı, aile başına düşen çocuk sayısı bir nokta elli bir.
En son söylenen bazı araştırmacıların söylemiş olduğu şey bu. bir nokta elli bir. Yani iki tane anne ile baba bir buçuk tane çocuk meydana getiriyorlar. Bu ne demektir yani? İki nesil sonra ne olacak? Üç olan aile iki aileye düşecek. Yani bir iki nesil sonra gitgide azalmaya doğru gidiliyor. Bundan takriben on sene önce miydi? Yanlış hatırlamıyorsam bir gazetede bir bayanın araştırmasını e, okumuştum. Diyordu ki şu anda evlilik ve boşanma davaları karşılaştırıldığı zaman iki bin kırk beş senesine gelindiği zaman Türkiye nüfusu şiddetli bir şekilde aşağı doğru eğilecek. Yani doksan beş bine kadar, doksan beş milyona kadar çıkacak, sonra aşağı doğru sert bir düşüş yaşanacak diyor. Eğer böyle devam ederse. Ama aradan on sene geçmedi ama o iki bin kırk beşe varmadan biz bugün ne yazık ki bunu başlatmış olduk. Şu an Türkiye yaşlı nüfus grubu içerisine girdi neredeyse. Ve üç tane çocuktan bir buçuk çocuğa düşme işi İngiltere'de yüz on iki senede gerçekleşmişken bize biz de üç senede üç çocuktan bir buçuk çocuğa düşme işi otuz iki senede gerçekleşmiş. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Yani otuz iki senede biz ne yapmışız? üç tane aile, her ailede üç tane çocuk varmış. otuz iki sene sonra aile başına düşen çocuk sayısı bir buçuk. Ve şu anda ciddi manada toplumda bozulmalar var. Ve bu eğer bir toplumda nesil bozuluyorsa, nesil yok oluyorsa, eğer çocuklar azalıyorsa, nesil azalıyorsa bunun en büyük etkeni zinadır. Ve zinayı tetikleyen şeyler vardır. Onun için Allah İslam dini zaten hutbede de onu söyledi. İslam dini sadece zinayı değil, zinaya götüren sebepleri de yasaklar. Ve la takrabu zina. Bakın burada zina yapın, yapmayın buyurmuyor Mevla Teala. Zinaya yaklaşmayın. Zinaya yaklaşmayın buyuruyor. İşte İslam uleması demiştir ki zinaya götüren sebep, sebepler, etkenler de yasaktır ya, dinimizde. Bunlar ne olabilir? İşte bir erkekle bir kadının baş başa kalması olabilir. İşte birbirleriyle tokaş, tokalaşması olabilir. Birbirleriyle sarılmaları, işte öpmeleri olabilir. İşte onun tesettürsüz görmeleri olabilir. Bunlar hepsi etkenlerdir. Şimdi hemen birden işte bak tokalaşıyor diye ne diyorsunuz? İşte tokalaşıyor diye görüyor musun? İşte zinaya doğru gidiyor.
Belki bu hemen eleştirilebilir ama bu bir hakikattir yani. İnsanlar araştırılsın, neyinden etkilendim? Elini tutunca ondan etkilendim diyor. Onu görünce ondan etkilendim, sesinden etkilendim. Mesela bir kadın sesini eğip büyerek böyle incelterek konuşursa bu da ne yapar? Bir erkeği etkileyebilir. Bunlar ikisi ateşle barut gibidir. Bunların münasebeti birbiriyle, münasebeti son derece hassas olması gerekiyor. İşte sizin de kalbiniz kötü, hemen başka taraflara çekiyorsunuz. Yani bir erkekle bir kadın tokalaştı, hemen başka yere götürün. İşte bir kadınla bir erkek aynı odada kaldılar, hemen başka bir tarafa götürün. Yani hemen bu eleştiriyi bize yapıyor. Siz başka ne düşünüyorsunuz? Direktmen bize bu eleştiri yapıyor. Ne düşünüyorsunuz? Siz hemen kalbiniz kötü. Yani iki tane bir erkekle bir kadın bir araya geldiği zaman hemen alıp götürün onu, zina, öpüşme, şu bu, yatağa falan. Başka bir şey düşünmüyor musunuz diyorlar bize. Eleştiri yapıyorlar. Ama istatistikler bunu söylüyor. Mustafa Saygılı Hoca'nın bir kitabı vardı. Orada okumuştum. Diyordu ki araştırma yapılıyor. Türkiye'de çalışan kadınların onda dokuzu taciz veyahut da tecavüz görüyor. Onda dokuzu. Sözlü veyahut da fiili olarak taciz görüyor. Bunu ben mi söylüyorum? Bunu istatistikler söylüyor. O zamanki istatistikler söylüyor. Kadınlara soruyorlar. Taciz yedin mi hiç? Seni taciz eden oldu mu? İşte araştırmanın neticesi şu. Bu tür olan çalışan kadınların on taneden dokuz tanesi bunu yaşamışlar. Her gün haberlerde çıkan şeyler bunun neticesi değil mi? Onlarca yaşanan olay bunun göstergesi değil mi? İşte İslam ne diyor? İslam diyor ki bunu ne yapmayın? Yaygınlaştırmayın. Niye? Çünkü aile bozulur. Şimdi anlamıyoruz da bu insanları. İnan anlamak o kadar zor ki. Yani bir taraftan haberlerde bir gün çıkıyor, işte hamile, kayınvalidesine hamile bırakan erkeği eleştiriyor. Ertesi gün diyor ki zina niye serbest değil mi? Yani niye yasakmış? Ya kardeş bir karar versen de yani. Hangisini savunuyorsun? Bir taraftan diyorsun ki işte şu bunu da yaşayacaktık. Hem de haber spikerliği yapıyor. Bunu da görecektik. Kahrolsun, yazıklar olsun. Ne oldu? İşte kayınvalidesiyle yatmış, onu hamile bırakmış veyahut da gelinini hamile bırakmış. Yok şöyle, yok böyle. Bunları da görecektik. Başka erkekten, çocukların hepsi başka erkektenmiş. Yok şöyle böyle. Hep eleştiriyor bunu. Bu ne bunun adı? Zina. Öyle değil mi? Bunun adı zina. Ertesi gün diyor ki, Diyanet diyor ki o zaman zina yasaktır, yapılmasın. Yo, sen niye bunu söyledin? E şimdi karar ver ya. Nasıl bir dünya istiyorsun?
Köylünün birisi varmış. Ee, şehirde de yeğeni varmış. Duymuş ki şehirdeki yeğeni içki içiyor, kumar oynuyor, işte kötü yollar, bazı kötü fiilleri yapıyor. Şeye geldiği zaman, köye geldiği zaman yeğeni demiş oğlum duyduğum kadarıyla içki içiyormuşsun, zina şey içki içiyormuşsun, kumar oynuyormuşsun diyor. O da diyor ki ayıp ettin dayı, onun dayısıymış ya. Ayıp ettin dayı. Olur demiş oğlum. İçkiyi sen iç, kumarı da sen oyna, ayıbı da ben edeyim demiş. Şimdi bunların da durumu bu. Yani sen bir şey söylesen, o sizin kalbiniz ne kadar kötü, benim kalbim temiz, sizin bildiğiniz gibi değil ama vaka ortada. Vaka ortada. Senin sanatçı demiş olduğun adam diyor ki bugüne kadar, ki bunu söyleyeli otuz sene oldu, ben kulaklarımla duyduğum zaman otuz sene oldu o adam. Bugüne kadar iki yüz tane sevgilim oldu diyor. Öbürüsü de diyor ki benim bugüne kadar beş yüz tane kadını güzel dilimle beraber ayarladım diyor. Birisi kalkıp, kalkıp itiraf ediyor. Diyor ki ben iki bin beş yüz tane kadınla beraber oldum ama falanca kişi diyor benden daha çok beraber oldu. Ben kaydettim beraber olduklarımı, o kaydetmedi diyor. Başka bir sanatçı müsveddesi diyor ki bugüne kadar bin tane kadınla beraber oldum ama şu andaki evli olduğum kadın gibi hiçbir tanesi değil diyor. Benim kalbim kötü, öyle mi? Yani Müslümanlar evliyse bir kadından başkasına eli dokunmamış. Olabilir yani Müslümanlar içerisinde de olabilir mi? Olabilir. Ama şimdi bir tane Müslümandan birisi bir kadına bir taciz yapsa, bir tecavüz yapsa, bir olumsuz, o ortalığı yıkıyorlar. Sanki bütün insanlar yapmış gibi. Buyurun istatistiğe vurun. Müslümanlardan kaç kişi bu işi yaşamış, sizden kaç kişi bu işi yaşamış? Ve şu anda öyle bir seviye gelinmiş ki Allah muhafaza öyle bir duruma gelinmiş ki açık bir kadın diyor ki ben diyor bir erkek bana teklif ettiği zaman ona şunu diyorum, ben tekim değil mi diyorum diyor. Yani benimle takılacaksın ama ben tekim değil mi diyor. Diyorlar ki niye bunu söylüyorsun? Ne alakası var? Diyor ki benim şu andaki etrafımdaki kızlar, etrafımdaki kızlar tabiri caizse diyor kavatlık moda olmuştur. Benim etrafımdaki kızlar diyor dört tane beş tane aynı anda sevgilisi var diyor. Bakın işin gelmiş olduğu duruma bakın. Dört beş tane aynı anda sevgilisi var. Bir sevgilisi ona diyor ki ben diyor sana mesaj veriyorum, niye mesajlarıma dönmüyorsun? Beni diyor sevmiyor musun diyor. Sonra araştırıyor, bakıyor ki onun, onun dışında öbürleriyle mesajlaşmış.
Allah muhafaza, yani bakın toplum bu hale geldi. Ya hocam gelsin ne olur ki herkes özgür yaşasın, ama bu işte neyi etkiliyor? İnsanlığı etkiliyor. İnsanlığı etkiliyor. Bakın sen şu anda otuz iki sene önce herkesin üç tane çocuğu varken şu anda aile başına üç tane çocuk düşerken şu anda geldiğimiz şu konumda kişi başına bir buçuk tane çocuk düşüyor. Bu birilerinin planı, insanlığı yok etme planı. Dünyada üçün altına, çocuk sayısı üçün altına düşmeyen devlet hangi devlet? İsrail. Bir ara iki nokta yediye düşmüş, hemen tedbir almışlar, tekrar üçe çıkarmışlar. Adamların dünyayı ele geçirme diye bir gayesi var, hedefi var. Ve bunun için diyor ki bizim çocuklarımız çoğalması lazım, karşı taraftaki insanların çocukları azalması lazım. Ve bir takım işte sosyal medyadaki ağlarla beraber, pis kanallarla beraber bunlar ne yapıyorlar? Gençleri alıp aileden koparmaya, o pis ortamlara düşürmeye, tabiri caizse çürük bir nesil haline getirmeye çalışıyorlar. Çürük dediğim şu, yani meyve vermeyen, netice vermeyen bir şey haline getirmeye çalışıyor. Allah bundan muhafaza eylesin. Onun için e, İslam dini ne yapmıştır? Zinaya ve zinayı ve zinaya giden yolları yasaklamıştır. Tabi zinanın en büyük etkenlerinden bir tanesi de kadınların tesettürlerine dikkat etmemesidir. Giyimlerine, kuşamlarına dikkat etmemesidir. Bu çok önemli bir şey yani. Dolayısıyla her şey orada başlar. Yani bir erkek, Allah-u Teala bir erkeği bir kadına karşı meyilli yaratmış. Sen bir mouse'a bakarsın etkilenmezsin. Bir bilgisayara bakarsın etkilenmezsin. Koltuğa bakarsın, işte demire bakarsın, klimaya bakarsın, işte bir kumaşa bakarsın, etkilenmezsin. Ama bir kadına baktığın zaman etkilenirsin. Erkek olarak ne yapar? Erkekte böyle bir özellik vardır. Bir kadını erkeğe meyilli yapmıştır. Erkeği kadına meyilli yapmıştır. Anlaşıldı mı? Ve bunun da etkileri vardır. Yani onu güzel gördüğü zaman ne yapar? Beğenir. Onu güzel gördüğü zaman ne yapar? Beğenir. E, vücut hatlarını ortada görmüşse ondan etkilenebilir. Sesini çok incelterek konuşmuşsa oradan etkilenebilir. Ama netice itibariyle toplumun e, kargaşa içerisinde olmaması için bir takım kurallar ve kaideler gerekiyor. İşte İslam dini bu kuralları, kaideleri koyuyor. Yani ne alakası var? Ya ne alakası? Niye hemen olumsuz düşünüyorsunuz? Kardeşim, bütün dünya hukuklarında bu durum böyledir. Ee, askeriye gidenler bilirler. Jandarma olanlar bilirler. Önleyici kolluk diye bir vazife vardı.
Önleyici kolluk. Ne demek önleyici kolluk? Sen olay olmadan daha köylere gidip dolaşma. Giderdik köylere dolaşırdık. Otururduk, muhtara birkaç soru sorardık. O da cevap verirdi mesela. Komutanlar sorarlardı. Ondan sonra çıkar gelirdi. E niye gittik biz oraya? Orada olay yok, bir şey yok. Biz jandarmayız. Olay varsa oraya dökülmemiz gerekiyor. Ama ne, bunun adı ne? Önleyici kolluk. Gidip önceden herhangi bir olay olmasın diye kontrol etmek, gezmek, dolaşmak, oraları araştırmak. Dolayısıyla burada da İslam da sana diyor ki olaya düşmeden önce yapman gereken, alman gereken tedbirler var. Bunlardan bir tanesi ne? Tesettür. Kadın tesettürlü olması gerekiyor. Ne yazık ki yıllarca e, hep tesettür yasak, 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 yasak. Artık gençlerde şöyle bir şey oldu. Okula giden çocuklarda ya tesettür normal olmaması gereken bir şey. Sanki böyle bir dini vecibe değilmiş gibi. Hele hele son zamanlarda özellikle e, yapılan bir şey var. Analiz var. Mesela başörtüsü giyiyorsa, aa, sen falanca partinin elemanısın ve siyasi simge taşıyorsun. Yani onu Allah'ın emri demekten uzaklaştırmak için başörtüye nasıl yaparım acaba? Nasıl bir halde onu yasaklarım, onu nasıl insanlardan soğuturum diye, ha, sen siyasal İslam'ın sembolünü taşıyorsun. Ha sen falanca partilisin zaten, bak kıyafetinden belli, görüyor musun? Senin başında örtülü. Geçenlerde o e, röportaj yapan kadın, sizin diyor kim olduğunuz görünüş, görünümünüzden belli. Kadın da ben iki üniversite mezunuyum dedi, düşün. Niye direkt görüntüye takılıyor? Onun gibi düşünmüyor ya, onun gibi değil ya. O kesinlikle doğru, bu karşıdaki de kesinlikle yanlış. Bakış açısı bu. Ve böylelikle beraber ne yaptılar? Gençleri şu anda e, örtünmek istemiyorlar, kapanmak istemiyorlar ve zannediyorlar ki artık o giysi bir partinin simgesi. Veyahut da giysi işte Diyanet'in ortaya çıkarmış olduğu bir şey. Veyahut da falanca cemaatin sembolü. Ha çarşaflıysa ha, tamam bu Mahmud Efendi Hazretleri'nin cemaatine mensup. Oranın kıyafeti bu. İşte feraceliyse ha tamam bu falanca cemaatin kıyafeti. Şöyleyse tamam bu falanca cemaatin şeyi. Oysa değil. Tesettür nedir? Allah-u Teala'nın emridir. Bu bir hakikattir. Müslümanım diyen herkes bunu böyle bilmesi gerekiyor. Tesettür Allah-u Teala'nın emridir. Bunu inşallah ne yapacağız? Sonraki derslerimizde teker teker ele almaya çalışacağız. Onun için tesettür herhangi bir e, cemaatin, partinin veyahut da bir grubun, bir derneğin, bir vakfın asla çıkarmış olduğu bir kural değil. İnşallah bir dahaki derste Allah nasip ederse E, Diyanet'in bu hususta seksende İmam Hatiplerde talebeler kapalı olabilirler mi? Başörtüsü takmalılar mı, takmalılar, takmamalılar mı? Bununla alakalı şey, devlet Diyanet'e müracaat ediyor. Diyor bize bir genelge, bir karar çıkarın. Onlar da karar çıkarıyorlar. O kararı inşallah bir dahaki derste okumuş oluruz. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Bizler e, şunu bilmemiz gerekiyor. Tesettür Allah-u Teala'nın emridir. Ayetlerle, hadislerle bunu ne yapacağız? Ortaya koymaya çalışacağız. İslam alimlerinin bu husustaki açıklamaları, izahlarını ele alacağız. Hatta şöyle söyleyebilirim, tesettür hususunda herhangi bir ihtilaf olmamıştır bugüne kadar. Yani tesettürün farzlığı, tesettürün gerekliliği hiçbir alim tarafından tartışmaya açılmamıştır. Son zamanlardaki işte ilahiyattaki bazı kişilerin nefsane arzularına kapılarak, bakın o da dini hamiyette değil veyahut da dini araştırdığından değil. Sadece işte meşhur olmak için, yok aslında o da olabilir. Tesettürden kasıt ahlaki olarak ahlak bürünmesi demektir. Yoksa öyle bir elbise içerisine girmek değil gibi ifadelerle beraber ne yapmaya çalışıyor? Tesettürü çarpıtmaya çalışıyorlar. Bu doğru değildir. İnşallah dediğimiz gibi ayetlerle, hadislerle bunu görmeye çalışacağız. Tabi bu derslerimizi yaparken şunu ifade etmek istiyorum. Bu anlatacağımız şeyler tamamen Müslümanları bağlayan şeylerdir. Müslümanları ilgilendiren şeylerdir. Müslüman olmayan kimselerin bu konuyu e, tahlil etmeleri, araştırmaları, eleştirmeleri doğru değildir. Önce onlarla bizim konuşmamız gereken konular var ki bizim kanalımızda zaten ateistlerle alakalı, deistlerle alakalı reddiyelerimiz var. Önce onların Allah-u Teala'nın varlığını kabul etmesi gerekiyor. Sonra peygamberin varlığını onlara ispat etmemiz gerekiyor. Peygamberin varlığını ispat ettikten sonra Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın kelamı olduğunu onlara ispat etmemiz gerekiyor. Bunun neticesinde de onlara artık ne anlatabiliriz? Bak Kur'an bunu diyor, peygamber bunu söylemiştir diye o zaman ispat edebiliriz. Ama daha hiç bunları kabul etmeyen kimseye kalkıp da biz işte e, tesettür farzdır, şu sünnettir, şu vaciptir diye anlatmamız doğru değil. Onların da bizim e, kurallarımızı eleştirebilmesi için önce bizim dinimizin neyi kastettiğini, e, gerçekten dinimizde var mı yok mu bunu araştırmaları gerekmektedir. Dediğim gibi inşallah bir dahaki derste Allah nasip ederse özellikle Diyanet'in bin dokuz yüz seksende almış olduğu kararla derse başlayacağız. Orada ne denilmiş onu göreceğiz. Kısacası her gün biz evimizden dışarı çıkarız. Dışarı çıktığımız zaman Mutlaka ve mutlaka kendimize bir çeki düzen veririz. İşte saçımıza, başımıza, sakalımıza, işte başörtümüze, tesettürümüze, elbisemize dikkat ederiz. Buradaki elbisemize dikkat etmekten sebep şu, yani dışarıdaki insanlar bizi kötü, çirkin görmesinler, güzel görsünler duygusudur. Dolayısıyla biz evden çıkarken, dışarı çıkarken e, o güzel gözükeyim düşüncesinin yanında bir de beni yaratan bir yaratıcı var. O da beni güzel görsün düşüncesiyle ta ilk başta bunu düşünmemiz gerekiyor. Evet, ben dışarı çıkacağım, tertipli, düzenli, temiz gözükmem gerekiyor. Ama aynı anda beni yaratan zatın da beni güzel kabul etmesi lazım. Güzel elbise giymiştir diye beni onaylaması lazım diye tesettüre insan bürünmesi gerekiyor. Allah-u Teala muvaffak eylesin. İnşallah bir dahaki derste tesettür dindeki konumu nedir onu ele almaya çalışacağız inşallah. Belki birkaç ders bu, bu şekilde devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.